Merhabalar arkadaşlar. Bugün kontrol ettim. 10 dizi videosu olmuş kanalda. Ben de bu video biraz değişik olsun, bir film önereyim dedim. İlk film öneri videosu için öyle özel bir şey de düşünmedim. En sevdiğim ya da izlemeden ölmemelisiniz filmi falan değil. Yani bu hafta izlediğim ve bayağı beğendiğim, sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm bir film. The Man From Earth. Türkçesi Dünyalı. Bunu inceleyeceğiz. Bu arada videoları beğeniyorsanız beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler. Eminim videoyu izleyen herkes en az bir kere bilim kurgu filmi ya da dizisi izlemiştir. Benim bugün anlatacağım film de bilim kurgu. Tek farkı aklınızda canlanan şeylerle alakasının olmaması. Filmimiz başlarken aslında çok sıradan, samimi, basit bir Amerikan filmi izleyecekmişsiniz hissi uyandırıyor. Hani filmin isminden çok bir şey anlamıyor oluşunuz, çok tanınmadık oyuncular, mekan gibi etmenler böyle düşündürüyor aslında ama işte bazen asıl kalite böyle yerlerden çıkıyor. Konumuza gelelim. Bu adam 10 yıldır aynı üniversitede tarih profesörü olan John Oldman. İlk sahneden son sahneye kadar göreceğimiz bu diğer karakterler de Profesör John'un arkadaşları. Her biri başka bir alanda uzman. Biyoloji, tarih, coğrafya ve din bilimi gibi alanlarda. Şu hariç o öğrenci. Dediğim gibi John bu 10 senelik macerasının ardından ortada hiçbir sebep yokken istifa ediyor ve farklı bir yere taşınmaya karar veriyor. Doğal olarak arkadaşları da son gününde hem onu yalnız bırakmamak hem de bir nevi veda edelim amacıyla John'un evine geliyorlar. Yemekler, biralarla falan. Evde her şey tatlı, samimi bir şekilde devam ederken ortada hiçbir sebep yokken neden böyle bir karar verdiğini merak edecek olacaklar ki John'a neden gitmeye karar verdiğini soruyorlar. John en başlarda saklamaya çalışsa da hikayesini anlatmaya başlıyor. Filmimiz aslında böylece başlıyor. Hikaye o kadar ilginç ve inanılamayacak gibi ki arkadaşları onun tarihi olayları ve kurguları anlatmada ne kadar başarılı olduğunu söylüyorlar. Yani anlattıklarının bir uydurma falan olduğunu düşünüyorlar. Fakat bir süre sonra John'un gayet ciddi olduğunu farkına varıyorlar. John kendisinin ölümsüz, 14.000 yıldır yaşayan bir mağara adamı olduğunu, 10 yılda bir insanlar onun yaşlanmadığını anlamasınlar, ondan şüphelenmesinler diye taşındığını söylüyor ve hatırladığı kadarıyla en başından beri neler yaptığını, nerelerde yaşadığını, hangi ünlü kişilikleri canlı gördüğünü anlatıyor. İlk duyunca bu ne saçmalıyor diyorsunuz. Hatta arkadaşları da onun deli olduğunu düşünüyorlar. Ama dediğim gibi oradaki her kişi bir alanda uzman ve en ince detayına kadar anlatıyor John. Ve çok tutarlı bir hikaye olduğu için neredeyse hepsi bu hikayenin mantığa uyduğunu, zor ama imkansız olmadığını düşünüyor. Tek mekanda geçen bu filmde meraklı arkadaşları o cevapladıkça daha çok soru soruyorlar. Film ilerledikçe tartışma harareti bir hayli artıyor. Sonlara doğru da tavan yapıyor. İzlerken sizi de kesinlikle düşünüp sorgulamaya iteceğini düşünüyorum. Film bu şekilde soru cevap ve tartışmalarını içeriyor kabaca. En başta dediğim gibi öyle tonlarca para harcamadan, hiç efekt kullanılmadan bilim kurgu filmi çekilebilir mi sorusunun cevabı niteliğinde bir film. Konusu o kadar ilginç ki sadece bir oda içinde geçmesine ve sadece diyaloglar üzerine olmasına rağmen sıkılmadan, hatta gözünüzü kırpmadan izliyorsunuz. O yüzden bence listenize ekleyebileceğiniz çok başarılı bir film.